Değerli Gümrük TV izleyicileri, tekrar merhaba. Birleşmiş Milletler 1987 yılında uyuşturucu kullanımına küresel anlamda dikkat çekmek ve bu alandaki işbirliğini artırmak amacıyla 26 Haziran tarihini Uluslararası Uyuşturucu Kullanımıyla Mücadele, Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığıyla Mücadele Günü olarak belirledi. Ve bu kapsamda da her yıl belirli çalışmalar yapılıyor. Bugün konuğumuz Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı TUBİM Şube Müdürü Murat Sarıgüzel. Merhaba Murat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Gökçen. Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? Bir koşturmaca var. Bir yoğunluk var ama çok şükür iyi. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Murat Bey, tüm dünyada küresel terörizm, insan kaçakçılığından siber suçlara kadar birçok anlamda mücadele edilen suçlar var, küresel suçlar var. Bunları düşünürsek, tüm bunların içinde değerlendirdiğimizde uyuşturucu nasıl bir mücadele içerisinde ve ne şekilde yer alıyor?
Şimdi tabii bugün globalleşen, küreselleşen bir dünya var. Sınırların kalktığı bir dünya var. Biraz önce belirttiğiniz suçlar gibi uyuşturucu da artık küresel bir problem haline gelmiş durumda. Ancak siz geçmişle değerlendirdiğinizde, bugün bizim Birleşmiş Milletler, INCB, EMCDDA raporlarına baktığınızda gerçekten dünyanın bugüne kadar hiç görmediği çok karmaşık bir uyuşturucu problemiyle yüz yüze olduğunu görüyorsunuz. Neden? Neden böyle dediğimizde, böyle bir soru sorduğumuzda, şimdi 1950'lere kadar ki uyuşturucunun tarihçesine baktığınızda milattan önce 3000 yıllarına, 5000 yıllarına kadar uzanan bir geçmişi var. Ancak 1950'lere geldiğiniz zaman şunu görüyorsunuz. O zamana kadar dünyada var olan geleneksel uyuşturucuların yanında bir de onlardan daha da <clears throat> yıkıcı etkileri olan sentetik uyuşturucular dünyada yayılmaya, çıkmaya başladı. Aynı şekilde 2000'li yıllarla birlikte bu sentetik uyuşturucularla birlikte yeni nesil uyuşturucular da gündeme gelmeye başladı. Kısacası durum şudur. Şu anda dünya tarihinin hiçbir döneminde görmediği kadar çok ve çeşitli ve zararlı bir uyuşturucu sorunuyla karşı karşıyadır. Şu gün Birleşmiş Milletler'e, bizim erken uyarı sistemlerine baktığınızda binlerce yeni nesil uyuşturucunun listelendiğini ve bunun da insanlık için çok ciddi bir tehdit oluşturduğunu görürsünüz Gökçe Hanım.
Uluslararası raporlara bakıldığı zaman Türkiye uyuşturucu anlamında tüm dünyanın rakamlarıyla karşılaştırıldığında aslında iyi sayılabilecek bir konumda. Bilmiyorum ne kadar sevindirici, hiç olmasın gönül ister ki ama var olan durumda tabii ki bu çok çok önemli bir durum. Hiçbir raporda da Türkiye uyuşturucuyla ilgili bir maddenin üretim merkezi olarak geçmiyor. Ama konumumuz itibarıyla, coğrafi konumumuz itibarıyla ve genç nüfusumuzun yoğunluğundan dolayı Türkiye uyuşturucuyla mücadeleden, daha doğrusu uyuşturucudan yüksek miktarda etki altında kalabilecek ülkeler arasında. Aslında bizim lojistik anlamda mutluluk duyduğumuz, bize avantaj olan coğrafi konumumuz iş uyuşturucu lojistiğine gelince bir anlamda başımıza bela oluyor diye düşünebilir miyiz Murat Bey?
Yani şimdi şöyle söyleyelim onu. Evet, dünyada ciddi bir uyuşturucu sorunu var. Bunu rakamlara da dökebiliriz. Burada biz izleyicilerimize bir fikir verebiliriz. Dünya uyuşturucu raporlarına baktığınızda, 2020 raporlarına baktığınızda ki bu uyuşturucu raporları <clears throat> EMCDDA'nin de Birleşmiş Milletler'in de 2 yıl öncesinin verileriyle hazırlanırlar. 2018'deki rakamlara baktığımızda dünyada hayatının herhangi bir döneminde herhangi bir uyuşturucu maddeyi deneyenlerin oranının %5,4 olduğunu görürsünüz Birleşmiş Milletler rakamlarında. 2018 verileriyle Avrupa'ya baktığınızda ki şu anda da geçenlerde biliyorsunuz henüz Avrupa EMCDDA, European Monitoring Center for Drugs and Drug Addiction, Avrupa Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi 2021 uyuşturucu raporunu, Avrupa Uyuşturucu raporunu yayınladı. Ona baktığınızda bu hayatında en az bir kez uyuşturucu kullananların oranının %28,9 olduğunu görürsünüz. Bakın bunlar bağımlı sayısı değil. Hayatın herhangi bir döneminde bir kez herhangi bir uyuşturucu maddeyi kullanmışların oranı. Bağımlı sayılarını vermez. 2018 verilerine göre Türkiye'de bu oran %3,1'dir. Yani dünya ile karşılaştırdığınızda, Avrupa ile karşılaştırdığınızda gerçekten ülkemizin çok iyi bir noktada olduğunu görüyoruz. Ancak siz de bahsettiğiniz gibi böyle eşsiz bir coğrafyamız var. Üç kıtanın arasında bir köprü vazifesi gören bir coğrafyamız var. Yalnız bu coğrafyayı uyuşturucu kaçakçılığı bağlamında uluslararası raporlarda değerlendirdiğiniz zaman Geleneksel uyuşturucularda Güneybatı Asya'nın kaynak ülkeler olduğunu görürsünüz. Sentetik uyuşturuculara baktığınızda Avrupa'nın önemli bir merkez olduğunu görürsünüz. Geleneksel uyuşturucu kaçakçılığında Güneybatı Asya'dan Avrupa'ya giden yollarda, yine Avrupa'dan Güney Asya'ya giden yollarda Balkan rotası dediğimiz çok önemli bir kaçakçılık güzergahında da Türkiye'nin olduğunu görürsünüz. Şimdi Türkiye genç nüfusu olan bir ülke. Bakın bugün geçen senenin TÜİK rakamlarına göre 15-24 yaş grubunda Türkiye'de 13 milyon gencimiz var. Şimdi 15-24 yaş grubu bizim için çok önemli bir gruptur. Uyuşturucu bağlamında işte riskli gruptur. Dünyada da böyle kabul edilir. Bu genç nüfusu bir kenara koyduğunuzda Türkiye'nin işte Balkan rotası üzerindeki pozisyonuna baktığınızda Türkiye için hem hedef, genç nüfusu nedeniyle bir hedef ülke, hem de bu kaçakçılık rotaları üzerindeki lokasyonu nedeniyle de transit bir ülke olarak nitelendirmesini görürsünüz. Evet, siz de belirttiniz. Çok iyi bir tespit var orada. Çok şükürler olsun bugün işte bu sağlam duruş Türkiye'nin herhangi bir uyuşturucunun ana üretim bölgelerinden biri olarak gösterilmemesinde işte önemli bir unsur Gökçe Hanım.
Murat Bey, bu rakamlar çok çok sevindirici ve burada sizlerin çok çok büyük katkısı elbette ki en başta geliyor. Yapılan operasyonlar, bu operasyonlar için yapılan çalışmalar, istihbarat çalışmaları, yapılan müdahaleler, mücadelenin sokak aralarına kadar sizin tarafınızdan indirilmiş olması son yıllardaki bu artış da Türkiye'nin bu sevindirici rakamları yakalamasını sağlıyor. Az önce bahsettiğiniz neredeyse tüm dünya rakamlarına bakıldığında her 3 kişiden biri neredeyse uyuşturucunun en az bir kez maruz kalmış, deyim yerindeyse bir tadına bakmış diyebiliriz aslında. Bu anlamda Türkiye çok iyi bir yerde, sizler de sayesinde en başta. Peki başka ne tür çalışmalar yapılıyor? Benim bildiğim kadarıyla sosyal sorumluluk projeleriniz var, bilinçlendirme için projeleriniz var. Bir de hemen daha fazla çok sık sık sözünüzü kesmek istemiyorum. Güzel akışında anlatıyorsunuz çünkü. O anlamda vatandaş olarak bizlere neler düşüyor? Biz nasıl katkı sağlayabiliriz bu mücadeleye?
Şimdi burada bir küçük bir parantez açayım. Hani dünyada 3 kişiden biri demeyelim de yani %5.4'ü demiştik dünyada genel kullanım yaygınlığı. Avrupa'da %29 demiştik. Bu Avrupa'ya özel bir durum.
Doğru, pardon.
Hani Avrupa'da 3 kişiden bir kişi denilebilir. Türkiye'de de %3.1 demiştik. Şimdi bizim ülkemizde gerçekten çok örnek bir sistem var. Siz 26 Haziran'dan bahsettiniz. 26 Haziran işte 1987'de Birleşmiş Milletler böyle bir karar aldığında o 80'li yıllar inanın uyuşturucu kaçakçılığı bağlamında çok karanlık yıllardır. O 87'deki karardan sonra 88 anlaşması, sözleşmesi gündeme gelir. Ve oradaki niyet şudur, yani vizyon şudur: Drug Free World, uyuşturucudan arınmış bir dünya. Ancak gelin görün ki bizim bu uyuşturucu meselesi genelde o büyük olayların arkasında kalır. İşte krizlerin arkasında kalır. Bunun kaderi hep böyle olmuştur. Sonra birden bir patlama yaşandığında da bütün dikkatler oraya çekilir. İnanın tarihsel sürece baktığınızda işte 1909'da Şangay Konferansı ile başlar. Tam uluslararası toplum bir araya gelmiştir. Bir şeyler yapacakken Birinci Dünya Savaşı çıkmıştır. Sonra 20'lerde o 1919'larda Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra uluslararası toplum bir araya gelmiştir. Milletler Cemiyeti bir şeyler yapacaktır. İkinci Dünya Savaşı patlamıştır. Sonra yeni uyuşturucular girmiştir. Şimdi dünya nereye gelmiş bu tecrübe? Yani 1909'dan 2021'e geldiğimizde 110 yıllık bir zamana baktığımızda bugün Birleşmiş Milletler'den tutun da INCB'ye kadar bütün uluslararası örgütler tek sessiz konuşuyor. Ne diyor? Yani sadece operasyonel faaliyetlerle, yakalamayla bu iş olmaz. Nasıl olur bu iş ki biz tamamen bunun arkasındayız. Bu nasıl olur? Bu önleme faaliyetleriyle, toplumun farkındalığının arttırılması, toplumun bilincinin arttırılmasıyla kesin sonuçlara ulaşılacak bir mücadele. Şimdi Türkiye'de çok değerli kurumlarımız var. Türkiye'de uyuşturucuyla mücadele konusunda çok planlı bir sistem var. Bakın bizim ulusal politika ve strateji belgelerimiz var. Şu anda da 2018-2023 gündemde. Bütün indikatörler belli. Hangi kurumların neler yapacağı belli. Sonra bizim bağımlılıkla mücadele yüksek kurulumuz var ki bunlar bakanlar seviyesinde. Altında bakan yardımcıları seviyesinde teknik kurullarımız var. Başkanlarımızdan oluşan sürekli toplandığımız indikatörleri nasıl gidiyor, geride miyiz, ileride miyiz diye tartıştığımız. Yalnız şunu söylemek isterim. Uyuşturucuyla mücadele sadece devlet kurumlarına, güvenlik güçlerine, sağlık personeline bırakılacak bir konu değil. Şu anda sizle konuşuyoruz ama inanın bana çok kompleks bir alanda konuşuyoruz. O kadar karmaşık. Ama şimdi bu kompleks alanı 4 tane sütuna bölüyorsunuz.
Bakıyorsunuz önleme eğitim birinci aşama. İnsanların bilinci. İkinci aşamada arzla mücadele ve operasyonel çalışmalar. Daha sonraki aşamalarda da tedavi ve rehabilitasyon aşamalarını konuşuyorsunuz. Bunların içerisinde zahmetli, hepsi bir bütüncül anlayışla değerlendirmek zorunda olan bir süreç. Buradan hareketle toplumun bilgilendirilmesi, toplumun bu sürecin içerisine katılması çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü hayır diye, uyuşturucuya hayır diyebilen bir toplum inşa edebilirsek, hangi uyuşturucu gelirse gelsin, hangi satıcı gelirse gelsin, hayır diyebilen insanlardan oluşan bir toplum olursak bunun o kadar kolay, bununla o kadar kolay mücadele ederiz. Şimdi bizler neler yapıyoruz Gökçe Hanım? Özellikle 2017 yılında İçişleri Bakanlığı bünyesinde 2017-2018 İçişleri Bakanlığı Uyuşturucu Mücadele Uygulama Politika Belgesi diye bir belge hazırladık. O zaman 25 alanda ihtiyaçlar belirlendi, neler yapılacağı belirlendi, bir strateji oluşturuldu. Bunlardan birisi de tüm toplum kesimlerinin bu uyuşturucu suçlarında bilgilendirmesi ve mücadele sürecine katılmasıydı. Orada harika projeler gündeme geldi. Neler geldi? Bir, 25 yaş üstündeki yetişkinlerin sürece katılması için bir narko rehber modülü geliştirildi. Daha sonra alanın çok yakından izle, günlük olarak verilerin takip edilmesi, yani bizim şubelerimize biliyorsunuz uyuşturucu suçlarından şüpheliler geliyor. Onlara özel hazırladığımız bir anket formu var. Tamamen gönüllülük usulü bu narkolog dediğimiz bir rapor hazırlıyoruz yıllık. Yani hayatında en az bir kere uyuşturucu kullanmış kişilerin anneleri ne iş yapıyor, babaları ne iş yapıyor, hangi maddeyle başladılar, hangi sebeplerle başladılar. Biz bunu burada şu anda TUBİM'de anlık olarak takip ediyoruz. Niye? Veri olmayınca proje üretilmez. Doğru sonuçlara gidilmez. Onun dışında vatandaş bilgilensin diye narko nokta projeleri. Sonra bizim tırlarımız var, onları siz de duyuyorsunuz. İstanbul'da bir narko tırımız vardı, 9. sınıf ve üstlerine eğitim veren. O Konya'da Aralık 2020'de Konya'da bir tane daha hayata geçti. Geçen de Ankara'daydı. Sonra toplumun farkındalığını arttırmak için yarışmalar düzenliyoruz. Narko 191 gibi projelerimiz var. Bizde dünyada olmayan bir uygulama var. Uyuma aplikasyonu. Telefonlarınızı yüklüyorsunuz. Sokaklarınızda herhangi bir şüpheli durumla karşılaştığınız zaman aplikasyonu kullandığınızda oraya en yakın ekip geliyor, olaylara müdahale ediliyor. Ve en sonda gerçekten toplumda çok ciddi taleple karşılanan, ilgiyle karşılanan en iyi narkotik polisi anne projesini hayata geçirdik. Şimdi şu soru Gelecek gibi siz, ama sizden önce davranacağım gibi. Ne oluyor? Gerçekten katılım yüksek mi? Halkın ilgisi yüksek mi? Somut feedbackler alıyor musunuz dediğimizde evet, çok somut feedbackler alıyoruz. Narkolog verilerine baktığımızda yıldan yıla güzel gelişmeler var. Özellikle bu anneleri sürece katmamız çok önemliydi. Ve size bahsettiğim bu projelerde şöyle kaba bir hesap yaptım ben. Yani 2017 yılından bugüne kadar yani 2,5-3 milyon insana biz ulaşmışız. Birebir face to face. Gerçi Covid'le birlikte hep online oldu bir kısmı son dönemde ama ulaşmışız. Bu konuda çok mutluyuz. Halkımızın bu ilgisi artarak sürsün. Çünkü siz de biliyorsunuz ki toplum kesimlerini içine almadığınız hiçbir proje başarıyla sonuçlanmıyor.
Kesinlikle haklısınız. Katılımın çok yüksek olması, belki de biz 18 yaşına gelince çocuklarımızı terk etmeyen aileleriz aslında Türk toplum yapısı olarak. Benim de iki tane oğlum var. Düşündüğüm zaman böyle bir proje benim de her anlamda canı gönülden elimden gelebilecek bir şey varsa her türlü destekleyeceğim bir proje. Herkesin de benim gibi düşündüğü ortada katılımlara baktığımız zaman ne mutlu ki biz de anneler olarak, vatandaş olarak işbirliği içerisinde bu konuya katkımız, payımız, desteğimiz olabiliyorsa demek ki doğru yerlere ulaşılıyor, doğru şekilde duyurusu da yapılıyor demektir. Sizlerin de emeklerine sağlık bu anlamda.
Tabii en son İçişleri Bakanlığımız bünyesinde gerçekleştirilen anne projesi geçmişte yapılan çalışmaların neredeyse hepsinden elde ettiğimiz verilerle bir noktaya geldiğimiz bir çalışmadır. Bakın orada çok harika, narkologda çok harika sonuçlara ulaşmıştık. Yaptığımız anketlerde bakın bu anketler böyle 150-200 değil, 15 binle, 25 binle, 35 bin kişiyle yapılan anketler. Şöyle bir çıktımız olmuştu. Bir baktık uyuşturucuya bulaşan, bu suçlara bulaşan insanların %90'ının annesi ev hanımı. İnanır mıydınız buna? Siz ne derdiniz? Çalışan bayanlar çalıştıkları için çocuklarını evde bırakıyorlar. Belki onların çocukları risklidir diyebilirdiniz mesela.
Ben bunu ben de çalışan bir anne olarak zaman zaman acaba yeterince ilgilenemiyor muyum diye düşünüyorum. O anlamda evet dediğinizi kafamdan geçirirdim en azından.
Bu bizi çok şaşırttı. Baktık ki ev hanımları var. Çocuklar böyle. Dedik ki demek ki burada biz bir şeyler yapmak zorundayız. Sayın Bakanımızın, İçişleri Bakanlığı'nın, Sayın Başkanımızın teşvikleriyle, destekleriyle de bu projeler hayata geçildi. İşte bir pandemi süreci yaşandı ama bakın şu anda biz bunu geçen sene Ekim, en son anne projesini Ekim 2020 döneminde hayata geçirmiştik. Orada 23 Ekim'den 31 Aralık 2020'ye kadar 20 bin anneye ulaşmışız. Bu sene 1 Ocak'tan günümüze kadar da 70 bin tane anneye ulaşmışız.
Yani online programı. Bu tabii ileride bir kampanyaya dönmüş durumda. Onun için biz diyoruz ki vatandaşlarımıza, evet biz yakalayacağız. Zaten şu anda dünya bizim yakalamalarımız karşısında. Uluslararası raporlara baktığınızda sadece ulusal toplum değil, uluslararası toplumun da bizi takdirle karşıladığını göreceksiniz. Bugün Avrupa'nın o 27 ülkenin İngiltere çıktı. 27 ülkenin yakalamalarının üstündeki yakalamalar Türkiye'de yapılıyor. Nasıl yakalamalar bunlar? Avrupa'dan Asya'ya giden sevkiyat. Asya'dan Avrupa'ya giden sevkiyata Türkiye burada ciddi bir engel vuruyor. Ama şöyle bir lafımız vardır biz narkotikçiler. Aman geçtiği yere dökülür, döküldüğü yere iz bırakır. Yani tamam buradan geçiyor, buradan geçiyor deyip siz gözünüzü kapattığınız zaman zamanla bir bakarsınız ki orada kullanmaya başlamışlar. Bir bakarsınız ki madde bağlantılı ölümler olmuş. Şimdi çok şükürler olsun özellikle son dönemde madde bağlantılı ölümlerde de çok ciddi Türkiye'de düşüşler var. Bu Avrupa'da milyonda 15 iken Türkiye'de milyonda 6 durumunda. Son dönemdeki düşüşler Avrupa raporlarına yansımış durumda. Avrupa raporlarında bizzat EMCDDA raporlarına baktığınızda bu düşüşün sebepleri altında bu son dönemde uygulanan müdahale programları, projeler, güçlü yapılanma, halkın desteği gibi unsurların da bizzat yazıldığını görürsünüz. Şu aşamada mutluyuz, pozitifiz. Ancak uyuşturucuyla mücadele rehavete gelmez Gökçe Hanım. Her zaman diri durmamız, gözümüzü açık tutmamız bir konu.
Peki buraya kadar bilinçlendirme aşamasından çokça bahsettik ve bunun ne kadar önleme ve bilinçlendirmenin, önlemede daha doğrusu bilinçlendirmenin önlemede ne kadar önemli bir taşıyıcı olduğunu bahsettik, söylediniz siz de. Peki uyuşturucu kullanımıyla ilgili bu madde kullanımında yapılan yakalamalarda ya da aldığınız istihbaratlarda annelerin ev hanımı olduğu yüksek bir oran diye çıktı. Peki kırsal ya da kentsel nüfusta böyle bir göze çarpan ayrım var mı Murat Bey?
Ya şimdi bu ayrım aslında sadece ülkemiz için geçerli değil, tüm dünya için geçerlidir. Dünyaya baktığınızda metropollerde uyuşturucu sorununun daha yoğun olduğunu görürsünüz. Kırsal kesimlerde yani kullanım yaygın yapılan araştırmalarda daha <clears throat> az olduğunu görürsünüz.
Şimdi dünyada da şunu açık seçik ifade edeyim. Hiçbir ülke veya hiçbir sistem ülkesindeki bağımlı sayılarını verme kabiliyetine sahip değil. Yani kesinlikle bağımlı sayıları bizim konuştuğumuz oranların hiçbiri bağımlı sayıları anlamına gelmesin. Onun için zaten bu araştırmalar yapılıyor. Ancak hani başında da ifade ettiğim gibi bu sınırların kalkması, internette gelinen nokta, artık insanlar başka ülkeleri tanımak için oralara gitmek zorunda değiller. Şimdi bu çok iyi bir şey. Ne güzel değil mi? Dünyaya ulaşıyorsunuz, açılıyorsunuz ama bunun kötü tarafları da var. Yani suçun da çok ciddi organize suçların, suç örgütlerinde ciddi şekilde kullandığı bir alan aynı zamanda. Bunun en büyük dezavantajı, niye bugün dünyada bu kadar çok ve çeşitli uyuşturucu var derseniz, şöyle cevap veririm. Artık dünyanın herhangi bir bölgesinde üretilen, yeni keşfedilen bir uyuşturucunun dünyanın tamamına tanıtılması suç örgütleri için çok zor bir konu değil. Yani bunlar gerçekler. Ha, burada ne olacaksınız? Bakın bizim 2018 yılında genel madde kullanım yaygınlığı araştırmamız vardı. Onun bir algı bölümü vardı. Algı bölümüne baktığımızda bizim vatandaşlarımızın %96'sının uyuşturucuya karşı olduğunu, uyuşturucunun işte kendi çocukları için, kendileri için kabul edilemez olduğunu ifade etmişler. Bu neyi gösterir? Şu önleme programlarına katılımlara baktığınızda, şu araştırma sonuçlarına baktığınızda, şu dünyadaki verilere baktığınızda, Türkiye'nin bölgesinde uyuşturucuyla mücadele konusunda lokomotif bir ülke, lider bir ülke oldu. Ben bunu size saatlerce anlatırım. Hepsini de ispatlarım. Lokomotif bir ülke pozisyonunu gördüğünüzde çok mutlu oluyorsunuz. Ama dediğim gibi hepimiz bilinçleneceğiz. Hepimiz uyuşturucuya hayır diyeceğiz. Hep beraber el ele bu mücadeleyi sürdürüp inşallah kazanacağız Gökçen.
İnşallah Murat Bey, hepimizin temennisi o yönde. Gönül ister ki sıfıra insin bu rakamlar. Tüm dünya için, sadece kendimiz, bizim ülkemiz Türkiye için değil, tüm dünya için temennimiz bu yönde. Son zamanlarda bahsettiğiniz gibi bu trafik aslında sentetik maddelerde daha fazla arttığını siz de belirttiniz. Özellikle sınırlardaki yakalamaları biz Gümrük TV olarak çok yakından da takip ediyoruz. Daha geçtiğimiz hafta bir ton yakalanan uyuşturucu maddesi oldu sınırda yakalanan. Bu anlamda da aslında hem müdahale büyük, ben şahsım adına çok çok seviniyorum bu yakalamalarda.
Evet.
Kimler kimler kurtuldu bu zehirden diye.
Tabii.
Çok çok mutlu oluyorum.
Bu desteği de dediğim gibi bir anne olarak en başta bu ve bir birey olarak her anlamda destekçisiyim. Elimden geldiği kadar. Herkesin de bana bu anlamda katıldığını düşünüyorum.
Yani şu yapmış olduğunuz program mesela bu programla birlikte bunu duyurulması, insanlara aktarılması, bunlar çok büyük katkılar. Bizim tarafımızdan takdirle karşılanan katkılar.
Teşekkür ediyorum. Biz sizin sesiniz olmak tabii ki istedik. Bu bilince küçük de olsa bir katkımız olsun istedik. Siz de bizi kırmadınız. Röportajınızla, işbirliğinizle diyeyim daha doğrusu. Umarım birkaç kişiye bile ulaşmış olsak kârdır bizim için.
Şimdi bu çok değerli bir katkıdır. Ben size bir kez daha teşekkür ederim. Ben kanalınızı da takip ediyorum. Çok entelektüel. Hatta geçen de bir paylaşımda bulundum sizinle. Yani çok orijinal yaklaşıyorsunuz. Çok bilimsel yaklaşıyorsunuz. Şimdi bizim uyuşturucuyla mücadele konusunda bu entelektüel bir alandır. Yani dünyayı takip etmezseniz, dünyadaki trendlere bakmazsanız, ölçmezseniz, biçmezseniz, elinizde araçlarınız, narkologlarınız yoksa, genel nüfus, madde kullanım yaygın araştırmaları yapmıyorsanız, operasyon yakalamalarla birlikte kullanım oranını karşılaştırmıyorsanız, her sene işte bizim bakın bu senede çıkaracağız, Türkiye uyuşturucu raporlarına bunları dökmüyorsanız, herhangi bir saçma sapan bir cümleniz toplumda çok ciddi olumsuzluklar yaratır. Bakın bu ülke, bu devlet, bu insanlar tamamen bunun karşısındalar. Çok ciddi çaba yapıyorlar ve bakın Türkiye değil yani bütün uluslararası raporlarda da hepsi karşılığını buluyor. Yani biz aynı zamanda TUBİM olarak EMCDDA'nin yani European Monitoring Center for Drugs and Drug Addiction, onun ulusal temas noktasıyız. Bizler Sayın Başkanımla birlikte oranın da yönetim kurulundayız. Bu ne anlama geliyor Gökçe Hanım? Biz sadece Türkiye'nin uyuşturucuyla mücadele politikalarına yön vermiyoruz. Aynı zamanda oradaki meslektaşlarımıza da veriyoruz. Bakın onun raporlara baktığınızda geçen sene bu biraz önceki büyük yakalamalardan bahsettiniz. O büyük yakalamalardan dolayı Türkiye ne diyorlar biliyor musunuz? Türkiye Balkan rotası üzerinde çok önemli bir partnerdir. Key partnerdir, stratejik önemi yüksektir. Avrupa uyuşturucu raporlarına, Avrupa piyasası raporlarına baktığınızda bunların hepsini tek tek zaten bizim web sayfasında da görürsünüz. Onun için biz diyoruz ki bilinçli olalım, bilgili olalım. Yaptığımız her şey bilinç ve bilgiyle olsun. Acımasız, eleştiriler veya işte şehir efsaneleriyle sakın bu konuya yaklaşmayın. Bu konuya dediğim şekilde yaklaşmazsanız toplumda çok ciddi yaralar açarsınız diyoruz. Bu katkınızdan dolayı da ben çok teşekkür ediyorum. Ne zaman isterseniz de biz de sizin yanınızdayız Gökçe Hanım.
Teşekkür ediyorum. Övgü dolu sözleriniz için de teşekkür ediyorum. Katılımınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum, bilgilendirmeniz için. Şöyle bir özetleyecek olursak dünyadaki uyuşturucu kullanımından bahsettik. Türkiye'nin rakamlarla dünyanın ve Avrupa'nın uyuşturucu kullanımıyla durumu nedir, Türkiye nerededir bu mücadelede diye bu rakamları karşılaştırdık. Sonuçlardan memnun olduk. Devamında birey olarak, vatandaş olarak ne şekilde bu mücadeleye katkı verebileceğimizden bahsettik. Yapılan projelerin üzerinden geçtik, hatırlattık vatandaşlarımıza, izleyicilerimize ve bundan sonra ne yapılacağını sorarak size bitirmek istiyorum programı müsaadenizle. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa veda etmeden önce dinlemek isteriz onu da.
Evet, işte, açıkçası keyifli bir sohbet oldu. Son mesaj olarak da biraz önceki mesajlarıma hafif tekrar dönelim. Uyuşturucuyla mücadele konusunda bir delil, evidence Birleşmiş Milletler'e baktığınızda delil olacak. Bir de solidarity, birlik, beraberlik olacak. Gelin biz hep beraber verilere dayalı, delile dayalı çok güzel uygulamalar yapalım. Birlik, beraberlik içerisinde uyuşturucuyla mücadele edelim. 26 Haziran Uluslararası Dünya Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığıyla Mücadele Günü. Sadece vatandaşlarımızın, çevrelerin 26 Haziran'da uyuşturucu tehdidi akıllarına gelmesin. İçinde bulunduğumuz dünyanın uyuşturucu bağlamında gerçekten çok ciddi bir sorun içerisinde olduğu bir dünya olduğunu bilsinler. Türkiye'nin burada çok iyi bir konumda olduğunu bilsinler. Bilinçli bir şekilde el ele bu mücadeleyi sürdürüp gençliğimizi daha parlak yarınlara taşıyalım Gökçe Hanım.
Umuyorum Murat Bey, elimizden geldiğince. O zaman ben de 26 Haziran sadece bir sembol demek isterim. Uyuşturucuyla mücadele tabii ki bir gün değil, her gün. Tek bir yerde değil, tüm dünyada kendimizden başlayarak, ülkemizden, birey olarak kendimizden hatta başlayarak dalga dalga etrafımıza ve tüm dünyaya destek verip katkı sağlayabileceğimiz bir şey uyuşturucuyla mücadele diyorum ben de.
Evet.
Değerli katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum Murat Bey. Başka bir konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli Gümrük TV izleyicileri, tekrar başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.